Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok severek okuduğum Hava Uyanıyor serisinden kısaca bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk kitabımız, serinin ilk kitabı Hava Uyanıyor. Birinci kitap bence seriye giriş kitabı olarak da çok güzel bir kitaptı. Konusu yaklaşık 150 yıldır ortaya çıkmayan Vihalla Yar. Kitabın ilerisinde hayalet lakaplı Prens Aldric'le mektuplaşmaya başlar Vihalla. Ama bunun prens olduğunu asla bilmiyordur tabii ki de. Kitabımızda 4 elementin büyücüleri var. Bizim karakterimiz rüzgar güdücü, yani hava. Bu kitapta Vihalla'nın büyüye alışmasını, Prens Aldric'le tanışmasını ve bize kısaca evrenden bahsediyor. Hatta şöyle bir haritası da var kitabın başında. Şu şekilde güzel bir giriş kitabıydı. Severek okudum diyebilirim. Şöyle kısaca arka yazısını da sizlere okumak istiyorum. Solaris İmparatorluğu başkenti birleştirmenin bir zafer uzağındaydı ve nadir görülen büyüsel bir yakınlığın sahibi 17 yaşındaki kütüphaneci çırağı Vihalla Yar savaşın seyrini değiştirebilirdi. Vihalla, Büyücüler Kulesi'ndeki gizemli büyü topluluğundan uzak durmasını gerektiğini bilerek büyümüştü ve kitapların sessiz dünyasında oldukça mutluydu. Ancak farkına varmadan gelmiş geçmiş en büyük büyücülerden biri olan Prens Aldric'in hayatını kurtardıktan sonra yavaş yavaş onun dünyasına doğru çekildiğini hissediyordu. Şimdi önünde vermesi gereken zor bir karar vardı. Ya büyüsünü kabul edip bildiği hayatı terk edecek ya da büyücülükten def edilip eski haline dönecekti. Gölgelerde dolanan kudretli güçlerle birlikte Vihalla'nın kararsızlığı ona sandığından çok daha fazlasına mal olacaktı. Hava uyanıyor. Şimdi serinin ikinci kitabında konuya giriş yapıldı. Yan karakterlerimizi bu kitapta daha çok görmeye başlıyoruz. Fritz, Carol, Daniel. Ben bütün karakterlere ayrı ayrı bağlandım, ayrı ayrı sevdim diyebilirim. Valla İmparator Solaris'in verdiği emre uyarak Siyah Alay'a katılıyor. Bu kitap daha çok savaş yolunda geçiyor. Biraz durağandı ama savaş yolunda bile olaylar oluyor tabii ki de. O yüzden de ayrı bir güzeldi. Kitapta arada geçen diyalogları sevdim. Bize fantastik öğelerin yanında aşk, dostluk, macera gibi öğeleri de iyi hissettiriyordu bu kitapta. Serinin ikinci kitabı olarak da güzel bir kitaptı yine. Asker, büyücü, kurtarıcı, Vihalla Yar hangisi? Vihalla, Solaris İmparatorluğu'nun bir malı olarak savaşa yürüyordu. İmparator ondan zafer getirmesini, senata ölmesini bekliyordu. Vihalla'nın ise bildiği tek şey hayatında göreceği en büyük savaşa yürüdüğüydü. Geçmişinin hayaletleriyle uğraşırken ortaya çıkan yeni zorluklar kalan son direncini de kırmakla tehdit ediyordu. Vihalla insanlığını koruyabilecek miydi yoksa gerçek anlamda imparatorun kuklası mı olacaktı?
Asıl konulara gelmeye başlıyoruz bu arka kapakla okuduğumda. Üçüncü kitap Toprağın Sonu. İkinci kitabın biraz durgun ilerleyişi, savaş yolunda geçmesiyle birlikte bu kitapta savaşa daha çok yaklaştık. Bu kitapta Vihalla'nın kendini ne kadar geliştirdiğini görebiliyoruz. Özellikle savaş için Prens Aldric'le hazırlanma, savaş taktiklerini geliştirdikleri sahneler çok güzeldi. Okuması çok keyifliydi. Kitapta nefret ettiğim, sinir olduğum bir karakter varsa da o da İmparator Solaris'tir. Son kitapta biri var ama bu kitapta İmparator Solaris'te. Hele de kitabın sonunda beni delirtti. Kitabın sonu heyecanlı bitiyordu bu arada. Havanın gücüyle uyanmış bir kadın, ateşle terbiye edilmiş bir asker, kandan doğmuş bir silah. Vihalla Yar kuzeydeki cepheye ulaşmıştı. Kan ve ateşle imtihanından sonra Solaris İmparatorluğu'nun vereceği bu savaşta kendini her şeye hazırlamıştı. Artık karşısındaki seçenekler kölelik ya da özgürlük değildi. İmparator hala Vihalla'nın kaderini demir yumruğunda tutuyor ve rüzgar güdücünün hayatta kaybedebileceği her şeyi her an bırakmak üzere uçurumun üstünde sallandırıyordu. Vihalla'nın hayatına yön veren her şeyden uzaklaşması ve tamamen kendine ve gücüne odaklanması gerekecek. Fakat bu hiç de kolay olmayacaktı. Toprağın Sonu. Bir diğer kitabımız Suyun Gazabı. Bu kitapta İmparator Solaris'in saçmalıkları devam ediyordu. Prens Aldric ile İmparator arasında bir antlaşma yapılıyor. Aldric'in babası İmparator Solaris ile yaptığı anlaşmayı Vihalla öğrenir. Ama tamamını öğrenemez. Yanlış öğrenir birazcık. Bu yüzden krallığı terk eder. Krallığı terk ettikten sonra birçok olay yaşıyor bu sırada. Kitapta onu da okuyoruz. Ama kendine yapılan haksızlığı yediremeyip krallığa geri döner. Bu kitap bize bazı gerçekleri bir bir ortaya çıkarıyor. Ve kitabın sonunda bir karakterimiz ölüyor. Yazarımız bir karakterimizi öldürmüş. Çok sevdiğim de bir karakterdi. Kitapta en etkilendiğim kısım da benim bu oldu diyebilirim. Gözünü hırs büyümüş bir büyücü, kanla lekelenmiş bir kahraman, kaybetmeye mahkum bir aşık. Vihalla, Kuzeyi Solaris İmparatorluğu'nun ellerine teslim etmiş ve vurulduğu zincirlerden kendini aşkı pahasına kurtarmıştı. Ancak yaptığı bu fedakarlığın savaşı bitirmek yerine başka bir cepheye taşıdığından bir haberdi. Gizli güçler gölgelerin ardından pusuya yatmışken rüzgar güdücüye bağlı kadim plan ise işlemeye başlamıştı. Vihalla yıkım getirecek bu oyunda bir kukla olmamak için içindeki ateşi tekrar harlamak zorundaydı. Dördüncü kitabımız Suyun Gazabı. Son kitabımız beşinci kitap Kristal Taç. Kitabın kapağından da belli olduğu gibi aslında Aldric'le Vihalla'nın tahta çıkma kitabı. Kitabın ilk sayfalarında uzun süre planlar yapıldı, uzun süre savaşa hazırlanıldı diyebilirim. Ama güzel sahneleri de vardı.
Bazı noktalarında sıkıldım. Hadi dediğim, nihayet dediğim yerler de oldu. Güzel yanı tahta çıkışını, evlilikleri sahnesiydi. Hazırlanışları güzeldi, keyifliydi okuması. Dediğim gibi bazı noktalarda sıkılsam da kitabın sonu olması, son kitap olması serinin çok etkileyiciydi. Bu yüzden de yine de sevdim diyebilirim. Ateş ve Rüzgar'ın son dansı zaten şurada yazmış. Böyle okudukça bile hala etkileniyorum. Kana susamış kral yerini bir deliye bırakmış ve Solaris İmparatorluğu ölüm ile gölgelenmişti. Herkesin öldü sandığı Vihalla ve Aldric yanlarında birkaç müttefikle hayatlarının en büyük savaşına hazırlanıyorlardı. Bu yolculukta büyüsü olmadan sevdiği adamın yanındaki yerini bulmaya çalışan Vihalla kaderini baştan yazdığına inanıyordu. Peki ya gecenin en karanlık anında yeni şafağı görebilmenin bedelini ödeyebilecek miydi? Kitabın kapağı da çok güzel bu arada. Ben çok sevmiştim okurken de. Yine böyle kitabın içerisinde haritası da var. Kitaptaki haritada böyle birkaç yeri göstermek istiyorum. Bizim için önemli olan yerler. Mesela şöyle Solaris başkenti. Mesela ilk başta ilk kitapta yürüyoruz savaşa dedim ya, şurada Solisium. Kuzeye doğru yürüyoruz. Mesela şuradaki kesişim bu üçüncü kitapta mıydı? Dördüncü kitapta mıydı? Vihalla'nın gittiği yer. Şu şekilde haritası da çok keyifli. Ben zaten okurken haritaya bakmayı çok seviyorum. Böyle bir yer dedim hemen arkaya dönüp okuyorum, bakıyorum haritasına. O çok keyifli oluyor. Şurada kristal mağaraları var. Bu sondaki kitapta Victor dediğim karakterle çok fazla karşılaşacağız. Şuradaki kristal mağaralarında. Bu şekilde kitabın bir de size şöyle ilk sayfasını okuyayım diyorum. Ne dersiniz? Dondurucu hava bir yığın kürkün altındaki Vihalla Yar'la ulaşmanın bir yolunu bulup yalnızca kışa özgü bir şekilde bütün sıcaklığını alıverdi. Vihalla etrafında döndü ve omzundaki sızlayan acıyla titreyerek kendine geldi. İçten içe irkilerek yarasını ovalayıp acısını dindirmeye çalıştı. Eli içgüdüsel olarak oraya gitmişti. Yara her geçen gün daha kötü zonkluyor ve kaşınıyordu. Elesia yarayı iyileştirmek için elinden geleni yapıyordu ama şifa malzemeleri oldukça yetersizdi. Kadının yeteneğindeki bir büyücü için bile yaranın iyileşmesini hızlandırmak adına yapabilecekler kısıtlıydı. Vihalla gözlerini ovuşturarak yattığı yerde doğruldu. Yoldaşları önceki gün çöktükleri yerde dinleniyorlardı. Ruhsal tükenişin artçı etkileri Vihalla'nın solundaki Fritz ağır ağır soluyordu. Elesia'ya iyice sokulmuştu. Jax ise Valla'nın sağında yatıyordu. Kuzeyli prensesle koruması birbirine sarılmış halde bir köşede uyuyorlardı. Bakışları batılı adamla kesişince Vihalla adama sorgular bir biçimde baktı. Jax onun dile getirmediği soruyu anlamıştı. Elini battaniyenin altından çıkarıp kapıyı işaret etti.
Valla gözlerini hemen sağındaki boş yere dikti. Soğuğun ona sokulmasına izin veren boş yere. Yoldaşlarından biri onu bıraktığı yerde değildi. İlk başladığımda çok heyecanlanmıştım gerçekten. Çünkü nasıl bitecek asla kestirememiştim. Ama dediğim gibi çok severek okuduğum bir seri oldu. Fantastik severlere de kesinlikle öneriyorum. Bu yüzden bir de eklemek istiyorum. Bana yorumlarda soruyorsunuz. Kitap okumaya başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Kitap okuyamıyorum. Nasıl başlarım? Birkaç maddeyle bahsetmek istiyorum bundan kısaca. Kendi fikrimce tabii ki de. Bence öncelikle en önemlisi istediğin, okumayı sevdiğin türü bulmak. Bu roman olur, fantastik olur, klasik olur, hangi tür olursa. Mesela ben fantastik bilim kurgu okumayı çok seviyorum. Okurken de çok keyif alıyorum bu kitapları. Ama bazen hiç okuyamadığım dönemler de oluyor. O zamanlar daha çok böyle romantik komedi türünde daha hafif kitaplar okumayı tercih ediyorum. Bu yüzden size ilk önereceğim şey sevdiğiniz, okumayı seveceğiniz türü bulmak. Ama bu kesinlikle ay sen bu kitabı mı okuyorsun diyenleri takmadan, asla düşünmeden seveceğiniz, isteyeceğiniz türü bulmak. İkinci maddemiz ise kitap okumaya vakit ayırmalısınız. Ama bu madde öyle sizi korkutmasın. Ben oturduğunuzda 100 sayfa, 200 sayfa kitap okuyun, kitabı bitirin demiyorum. 15 sayfa, 20 sayfa, bir bölüm, 2 bölüm. Sadece kitaba vakit ayırmanız gerekiyor. Zaten eğer bu ilk maddedeki okumayı sevdiğiniz türü bulursanız, kitabı okumaya başladığınızda o kitabın nasıl geçtiğini sayfaları çevirirken bile anlamayacaksınız. Bu yüzden öncelikle sevdiğiniz, istediğiniz türü bulmak. İkinci olarak ise vakit ayırmanızı istiyorum. Üçüncü olarak bir şey eklemek istiyorum. Kitaplar artık lüks sayılabilecek bir fiyatlarda biliyorum. Ben ilk zamanlarda alamadığım, okumak istediğim kitap olduğunda kütüphaneye giderdim. Kütüphaneden alırdım. Size bunu da öneririm. Evet, evde kütüphane yapmak çok güzel, çok iyi bir hayal bence de, hele de biz okurlar için. Ama şu anki şartlarda bence hele de okumaya başlamak istiyorum diyorsanız kütüphaneden de kitap alabilirsiniz. Bu da önerebileceğim bir şeydir. Son olarak da eklemek isterim ki internet çağı da artık çok gelişti biliyorsunuz ki. Uygulamalar var, PDF olarak indirebiliyorsunuz. Yani kitap okumak istiyorum dediğinizde artık birçok fırsat da var aslında. Bu yüzden de kesinlikle okuyun. Yani benim önerdiğim kitapları da okuyun, araştırın, seveceğiniz, isteyebileceğiniz, okuyabileceğiniz türdeki kitapları da mutlaka bulun diyorum. Bu videoda da size bir fantastik seri önerdim. Eğer ilk kez fantastik okuyorum diyorsanız bu arada bu seri gerçekten tam böyle hafif, keyifli, okuması sürükleyici bir seriydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.